Atlas nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Hadi gidelim mi? Hadi kapağını kapat arabanın da gidelim hadi. Sevkiyata gidelim. Kapat hadi bakalım. Kapat hadi. Evet hadi. Bin arabaya gidiyoruz. Evet Atlas. Bindik ama çok karanlık. Hah, ışığı açalım. Evet biz şimdi nereye gidiyoruz Atlas?
Ne diyoruz?
Beşiktaş'a gidiyoruz sevkiyata.
Şeykada Beşiktaş'a.
Evet.
Hayır.
Sevkiyata gidiyoruz değil mi oğlum? Malzemeleri bırakalım değil mi? Yasin amcası da burada.
Bu ne diyor?
Sayfaya abone olalım.
Bu ne diyor?
Hangisi? O tabela. Tabela buradan düz gidebilirsiniz diyor.
Tabela buradan düştü diyor.
Evet. Evet.
Öyle mi?
Evet oğlum. Arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
Hı hı.
Ne diyeceğiz?
Ne diyecektik?
Kanalımıza abone olabilirsin diyeceksin.
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
<laughs> Teşekkür ederiz. Devam edeceğiz. Evet. Marketten eksikleri de alacağız şimdi. Hadi bakalım Atlas. Gel. Evet. Atlas'la sevkiyat için birkaç eksiğimiz var. Onları almaya geldik. Yasin de burada. Hadi bakalım Atlas. Atlas ne yapacağız burada oğlum?
Market
Ha, market alışverişini yapacağız değil mi? Çünkü malzeme bitmiş dükkanda. Evet, bazı eksiklerimiz var. Onları alacağız. Hadi bakalım.
asansör.
Evet. Haydi. Daha yolumuz çok hadi. Yürü hızlı yürü.
Bir asansör mü?
Market. Market arabası yapmışlar evet.
Bu ne?
Böyle ışıklı market arabası yapmışlar.
Işıklı market arkası mı yapmış?
Evet. Hadi gel.
Peki burası ne?
Orası da ışıklı market arabası. Hadi gel. Hadi gel girelim.
Işıklı market bu
Hadi geç bakalım. Hadi yürü. Buradan başlıyor ama burası çünkü. Şimdi Yasin gelsin, tamam mı?
Kıyafeti nereye?
Araba alacağız mı acaba? Bir Yasin gelsin bakayım soralım. Onlardan almayalım gel. Elleme. Bekle Yasin gelsin. O maket oğlum.
Evet Atlas.
Sevdin mi maketi?
Ne alacağız şimdi ya?
O da maket. İşte o çünkü maket olduğu için gözleri falan yok.
Hadi bakalım devam et. Ne alacağız? Yasin'e sor bakalım.
Araba alalım.
Yasin'e sordun mu ne alacağız?
Atlas ne alacağız şimdi?
Hadi bakalım.
Tamam gel. Biz devam edelim. Ya şimdi devam gel.
Devam et, devam et, devam et.
Ben gidiyorum. Bye bye.
<laughs> Tamam, nereye gidiyorsun? <laughs>
Şaka şaka.
Şaka yapıyorsun ha. Çok şakacısın.
Neredesin arkamdasın?
Evet, yürü.
Ben yürüyorum. Ne şaka şaka. Hadi.
Geliyoruz. Tamam, geliyoruz, geliyoruz.
Ya ben
Tamam, hadi yürü.
benim arkamdasın.
Yürü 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 yürü. Hadi hadi.
Çarpışalım.
Yasin'i takip et, Yasin'i takip et.
Ya.
Hadi gel gel gel. Geliyorum. Evet.
Hadi bunu al gel. Bunu al bir tane. Al al.
Hadi al bakalım.
Al.
Hadi arabaya koy.
Evet.
Atmadan dikkatli koy.
Yavaş koy, kırılabilir çünkü.
Dikkat et. Ver bana, ben koyayım, yardımcı olayım.
Tuka.
Ya, aferin.
Hadi bakalım.
Balığımızı aldık. Hadi gidelim.
Şimdi geri dönüyoruz.
Devam et.
Gel.
Başka bir şey alacağız şimdi. Devam edeceğiz.
Başka şey alacağız hadi.
Gel. Gel baharat alalım şimdi gel. Gel. Buradan gel.
Bu tarafa.
Şimdi ne alacağız şimdi? Hadi köri baharatı bulalım gel. Burada.
Bak, köri bulacak mısın?
Köri baharatı bul hadi bana.
Hadi köriyi bul bakalım.
Ya ne yazıyor onda?
Hayır.
Bu mu?
Hayır, o tarçın.
Çarçın hangisi?
Evet, köriyi bul bakalım.
Bu mu?
Hayır değil.
Hangisi şu?
Hayır <laughs> değil.
Hangisi? Hangisi?
Geliyorum ben sana hadi.
Hangisi?
Hangisi? Yasin Bey.
Bana versin ki.
Hadi bakalım gel o. Aa, değil. Bence orada değil, gel. Bak. Bence burada Atlas. Atlas.
Bundan mı?
Hayır, o kimyon.
Kim yok?
Bence burada bak.
Arkadaşlar bak.
Bak.
Bu.
Evet o.
Evet, bundan iki tane alman lazım Atlas.
Al hadi koy bakalım.
Ne?
Arabaya koy hadi.
İki tane alman lazım.
Çabuk arabaya at onu. Evet, bir tane daha istiyoruz ondan.
Bir tane daha al.
Aynısından bak, bundan.
Büyük.
Büyük almayacağız, hayır küçük alacağız. Bundan alacağız Atlas.
Bak bak.
Bundan alacağız.
Bir tane daha al ondan. Şöyle bak burada.
Bundan bundan bundan. Al bakalım, bunu da arabaya koy. Hadi yükle arabaya.
At arabaya at.
Çalış biraz hadi.
Fırlat.
Fırlat.
Süpersin haydi.
Evet hadi.
Devam edelim. Devam et devam et devam et.
Ay
Hadi yürü. Kaçıyor Atlas, araba kovalıyor. <laughs> Düştün, kalk. Hadi kalk.
Tamam, kaza yaptık, hadi bir şey yok.
Öyle küçük düşmeler olur. Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi şimdi ne alacağız? Şimdi ne alıyoruz?
Şimdi kıyma almamız lazım.
Kıyma. Hadi.
Şapkanı.
Gel. Şimdi buraya sen girme. Buraya biz girelim. Burası soğuk. Tamam mı? İçerisi çok soğuk. Bak burası çok soğuk. Et bölümü burası çok soğuk. Anladın mı?
Ne?
Bak burası. Ama burada et var. Çok soğuk o yüzden. Anladın mı?
Bekle, ben geliyorum.
Yasin girsin, biz bekleyelim. Bak Yasin girdi. Şimdi et alacak. Bak. Yasin kıymaları aldı. Geliyor. Evet.
Evet. Bunu da aldık.
Şimdi ne alacağız?
Şimdi
Evet burası soğuk çünkü. Evet.
Evden çalışalım.
siz döner alın o zaman, ben de geliyorum.
Hadi gel biz döner almaya gidelim. Yasin de peynir almaya gitti. Gel biz döner alalım seninle. Hı hı, döner alacağız. Gel bakalım.
Ne?
Evet. Dönerler neredeydi? Bakalım. Hah, burada dönerler. Gel. Bekle bakalım. Hadi bakalım. Başka yok zaten. Bundan varmış. Bundan alalım. Ne yapalım? Elini çek bakalım. Bak Atlas, balıklar. Gördün mü? Hangi balıklardan alalım? Bak burada da balıklar var. Bu balıklardan alalım mı? İstiyor musun? Gel Yasin'i bulalım. Evet, alışverişimiz bitiyor. Şimdi Yasin arabayı okutuyor Fest'te. Evet.
Haydi bitti.
Hadi bitti, gel. Geç şuraya. Takip et Yasin. Evet. Gel Atlas.
Bu ne?
Burası ofis yeri oğlum. Burası marketin ofisiymiş.
Ne?
Marketin ofisiymiş. Hı, hadi bakalım yürü.
Yanlışlıkla.
Hı hı. Hadi bitti. Çıkalım. Arabaya koyalım gidelim. Hadi. Yürü. Yasin takip et hadi. Evet arabaya koyacağız, hadi yürü.
Soğuk, soğuk.
Soğuk mu?
Soğuk, soğuk, üşüyorum.
Tamam arabaya gireceğiz hadi, şimdi arabaya bineceğiz, yürü.
Soğuk.
Bak ne yapıyorsun hadi. <laughs> Yürü. Gel hadi arabayı yükleyeceğiz. Tamam hadi.
Evet, arabayı yükleyelim hadi.
Hadi bakalım Atlas. Arabaya şunları koyalım. Yasin'e yardımcı olalım. Hoppa.
Hadi. Çık bakayım oradan. Tamam hadi. Şimdi Beşiktaş'a doğru yola çıkabiliriz. Alışverişimiz bitti. Değil mi Atlas? Yaptın mı tüm alışverişi Atlas?
Hı hı.
Evet hadi bakalım gidelim o zaman. Atlas, yolculuk nasıl gidiyor? Biz nereye gidiyoruz şu an?
Ne diyorduk?
Beşiktaş'a.
Beşiktaş.
Evet, dükkandaki malzemeler bitmiş Beşiktaş'taki dükkanın. Ona gidiyoruz oğlum. Gidelim malzemeleri verelim de takos yapsınlar değil mi? Evet. Yolculuğumuz devam ediyor.
Ne diyordunuz?
Birazdan varırız. Evet Atlas, tünele doğru sağdan girdik. Yol da bayağı uzunmuş Atlas Beşiktaş'a. Değil mi?
Hey. Karanlıkta
Bak tünele girdik. Bak tüneldeyiz. Evet burası tünel.
tüneldeyiz. Tünel mi?
Evet. Bak. Biz nereye gidiyoruz Atlas?
Beşiktaş'a.
Beşiktaş'a evet. Bugün yeni videonu yükleyemedik Atlas. Yarın mı yükleyeceksin?
Hı hı.
Evet. Sana aldığım görünmez pelerini ne yaptın? Evde mi bıraktın?
Bırakmadım.
Getirdin mi yanında?
Getirdim.
Ha, annen de herhalde değil mi?
Hı hı.
Ha, tamam neyse onu da gidince eve götürelim tamam mı? Unutmayalım bir yerde. Çünkü her yerde yok o pelerinden. O özel bir pelerin. Görünmezlik pelerini.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi birazdan tünelden çıkacağız. Ondan sonra Beşiktaş'a geleceğiz. Geldik Beşiktaş'a. Bak bu kule var bak burada. Burası da Beşiktaş'ın stadyumu. Gördün mü Atlas?
Fatima.
Evet.
Hadi.
Beşiktaş'a geldik. Burası stadyumu. Burada bir tane kule var. Dolmabahçe Sarayı'nın oradayız. Buralar çok güzel değil mi Atlas?
Hı hı.
Bak ne yazmış? Boğaz'ın Efendisi yazmış.
Efendisi.
Çok trafik var yalnız ya.
Akıcı ama.
Burası saray, Dolmabahçe Sarayı. Atlas gördün mü sen burayı?
Neyse.
Burayı, Dolmabahçe Sarayı.
Aha.
Buraya gelmiş miydik seninle?
Atlas bak, burada Dolmabahçe Sarayı'nın girişi galiba. Ha, ön girişi burası. Nasıl, güzel mi?
Güzel güzel. Ama yer gitmek istemiştim.
Tamam, buraya da başka zaman geliriz ama şu an şubeye gidip malzeme bırakmamız lazım.
Bu ne diyor?
Bu da buradan düz gidin diyor.
Buradan gitmedim diyor.
Evet.
Öyle mi?
Evet babacığım. Burası Beşiktaş.
Hangisi Beşiktaş?
Burası işte, burası şu an Beşiktaş'tayız biz.
Bu ne?
Burası neymiş? Burası müze galiba oğlum.
Hayır, Beşiktaş.
Ha, Beşiktaş. Tabii Beşiktaş'tayız.
Uy, ama neydi bu adı? Burası Beşiktaş değil.
Neydi?
Neydi adı?
Beşiktaş'tı buranın adı.
Hayır, Beşiktaş değil. Ha?
Atlas ışıkta bekliyoruz. Atlas, bu Beşiktaş ne kadar kalabalıkmış ya. Her yerde insan var oğlum. Çok kalabalık.
Hangisi Beşiktaş?
Burası Beşiktaş ya, burası çok kalabalıkmış.
Beşiktaş'a gideceğim.
Beşiktaş'tayız zaten.
Hayır, Beşiktaş'a gideceğim.
Tamam, az kaldı. Dükkana az kaldı. Şimdi gireceğiz birazdan. Ama çok kalabalıkmış Beşiktaş gerçekten.
Hangisi Beşiktaş?
Burası işte.
Göremedim Beşiktaş'ı.
Şimdi bekle, burası. Burası komple Beşiktaş. Hı hı.
Beşiktaş. Burası.
Evet Atlas, az bir şey kaldı. Birazdan varıyoruz. Bu Beşiktaş'taki şube de çok uzakmış be Atlas. Değil mi oğlum? Gel gel bitmedi değil mi?
Ben bildim ya.
Evet geldin ama çok burası yoğunmuş. Baksana Atlas, her yer insan. Çok kalabalık burası. Evet. Her yer insan, araba.
İnsanlar ne yapıyor?
İnsanlar buraya gelip burada oturuyor, keyif yapıyorlar. Çay içiyorlar, muhabbet ediyorlar, konuşuyorlar. Anladın mı?
Öyle mi?
Evet, oturup eğleniyorlar yani. Anladın mı bebeğim? Nasıl, güzel mi burası? Beğendin mi?
Beğendim.
Beğendin mi?
Beşiktaş nerede?
Bizim orası mı güzel, burası mı?
Beşiktaş'ta.
Hı hı. Evet. Beşiktaş'taki takosa geldik.
Burası Beşiktaş mı?
Evet.
Beşiktaş nerede?
Burası işte oğlum.
Evet, Takos'a geldik.
Evet, çok güzel.
Evet.
Hadi gel.
Evet. Tablo. Eyfel Kulesi tablosu. Eyfel Kulesi tablosu. Hı hı. Evet. Hadi hızlı. Gel sen yol ver. İndirsinler hadi gel. Evet. Aman dikkat et. Atlas. Nereye geldik oğlum?
Beşiktaş'a.
<laughs> Beşiktaş.
Beşiktaş'ın resmi yok burada.
Burada Beşiktaş'ın resmi yok, evet. Doğru bildin.
Burası Beşiktaş değil mi?
Burada Beşiktaş ama burada Beşiktaş'ın resmi yok. Sevkiyat gidiyoruz. Bay bay. Sevkiyat bitti. Şimdi eve tekrar dönüyoruz dükkanımıza, değil mi Atlas? Evet. Hadi bakalım. Eve dönelim şimdi. Yorulduk be. Bugün de sevkiyat yaptık. Yorulduk. Değil mi Atlas?
Hı hı.
Evet. Geri geldik geri Yeni Bosna'ya. Takos'a geldik. Atlas. Uzun bir yolculuktu bugün. Sevkiyat attık Atlas'la. Değil mi oğlum?
Yıkım durmuyor, öyle diyor.
Tamam hadi geldik ama dükkana.
Hayır, kendi adını oynuyor, öyle diyor.
<laughs> Yasin diyor ama Yasin.
Evet, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Yasin diyor.
Ne diyor?
Yasin daha demiyormuş hadi.
Tamam demiyorum hadi.
Evet dükkana geldik. Bugün yorucu bir gündü değil mi Atlas?
Ya dursana, durmuyor.
Ama dur içeri gireceğiz. Nerede? Yolda mı duralım Atlas? Bak geldik. Giriyoruz. Evet. Teşekkür ederiz. Dükkana geldik. Bugünlük bu kadar değil mi Atlas? Hadi bay bay de arkadaşlarına.
Bye bye.